Evet arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bir devam videosuyla karşınızdayım. Başlamadan önce videoya kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Birkaç gün videonun geciktiğini biliyorum. Bir 2-3 gün kadar gecikti. Çünkü bildiğiniz üzere haftada bir video yayınlamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yapabildiğim kadarıyla. Ki daha önce zaten videolarda ara ara bunu belirtmiştim. Hatta tanıtım videosunda da söylemiş olabilirim. Tam olarak hatırlamıyorum ama defalarca söyledim. Bildiğiniz üzere haftada bir çekmeye çalışıyorum. Ancak birkaç gün aksadı. Neden? Okulda bitirme projemle ilgili bir görev verildi haliyle. Biraz böyle sabahlamamız gereken geceler oldu. Uğraştık birazcık. Bir arayüz oluşturduk diyelim. Dolayısıyla birkaç gün gecikmeli oldu. Bunu buradan bir duyurmak istedim. Yoksa haftada bir video çekmeye devam edeceğim. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım diyelim. Uzatmadan videoya geçelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Four Pillars of Object Oriented Programming dedik. Yani bu çerçevede de encapsulation'ı ele aldık. Encapsulation'da verilerin kapsüllenmesinin nedirine, nasıl achievable olduğuna, nasıl sağlandığına, access modifier'ler vesaire değindik. Ben yine önemli yerlerin kısaca, çok diğer videoda zaten genelden özele detaya inecek şekilde incelemiştik. Önemli yerlerini kısaca bir geçeceğim. Tekrar edelim istiyorum çünkü beraber. Bunun üzerine ikinci partıda getter ve setter metotlarını birbirine bağlayacak şekilde anlatmaya çalışacağım genel anlamda ve advantage'larından, yani verileri kapsüllemenin, enkapsüle etmenin bize ne gibi avantajları olduğunu yine yazdım, anlatmaya çalıştım. Bunlara da değineceğim ve bu videoyla da teorik anlatımın sonuna geleceğiz. Bu videodan sonra dediğim gibi ilk videoda da söylemiştim aslında. İki farklı senaryo var kafamda şimdi. Hali hazırda durum budur. Güncel olarak da aklımda bunlar var. Bu iki farklı senaryo üzerinden kodlama yapacağız, implementasyon yapacağız, program yazacağız diyelim. Tamam. Geçelim. Yazı hazır. Yazılımöğreniyoruz.com'a bildiğiniz üzere gittik. Java ile nesne yönelimli programlama encapsulation. Hatta yazının kendisine gidelim. Gidebilirsek tabii. Gittik. Güzel. Şimdi encapsulation nedir? Arkadaşlar literatürde nasıl ne diyorduk? Şunu diyorduk. Wrapping up of a data under a single unit diyorduk. Yani bir birim single unit'in altında wrapping up, yani verilerin, yani nesnelerin özelliklerinin, attribute'ların, Microsoft'ta .NET'te field olarak geçer. Bu dataların, verilerin kapsüllenmesi ve bu kapsüllenen verilere o scope'un, o domainin tanım aralığının dışından, yani diğer class'lardan erişimin kontrollü olarak yapılabilmesi, data hiding, verilerin gizlenebilmesi gibi bir konseptten bahsediyoruz. Tanımı belirttik. Bundan sonra nasıl achievable olur? Yani encapsulation nasıl sağlanır dediğimiz zaman istenilen, arzu edilen verilerin private access modifier ile, yani nedir? Erişimi en çok kısıtlayan, şimdi erişimi sınırlandırmanın derecelendirmesinden bahsetmiştik, değil mi? Bunları da access modifier'larla, yani erişim belirleyicilerle yapabildiğimizi söylemiştik. Bunları konuştuk.
Burada private olan sadece, yani bir private access modifier ile keyword ile belirtilen bir verinin sadece o class'ın scope'undan, o class'ın curly braces'ları yani süslü parantezleri içinden erişilebilir bir halde olduğunu, erişilebilir kıldığını söylemiştik bu private access modifier'ını. Bunu söyledik ve private yaptığımızda da bu private tanımladığımız veriye, nesnelerin özelliklerine de diğer sınıflardan getter ve setter. Şimdi bu video dahilinde onu konuşacağız. Java'da ismi getter ve setter, C Sharp'ta, Microsoft'ta, .NET'te get ve set metotları olarak geçen, değeri döndüren ve değeri değiştirebilen getter ve setter metotlarını anlatacağız. Birazdan detaya ineceğim zaten. Bunları konuşacağız. Nasıl achievable olur dediğimiz zaman burayı bir bitirelim istiyorum. Çok da dağılmayayım çünkü dağılmaya çok müsaitim şu an, anlatabiliyorum o şekilde. Private olarak bir veriyi tanımlayıp tanımladıktan sonra onun değerinin döndürülmesi. Hatta burada dedim ki private olarak tanımladığımız, burayı not edin demiştim kısaca böyle videoyu anlatırken. Okuyalım bir. Encapsulation sınıfın içerisinde istenilen verilerin yani nesnelerin özelliklerinin, attribute'larının private olarak tanımlanıp o verilerin değerlerinin döndürülmesi bir ve onlara değer atanması iki için yine o sınıfın içinde belirlenen member function'lar, yani public eylemler derken member function'lar, yani üye fonksiyonlarının kullanılması. Kim bu üye fonksiyonlar? Getter ve setter'lardan bahsediyorum. Yani bir veriyi private olarak biz enkapsüle ediyoruz ve o curly braces'lardan, yani o scope'un dışındaki sınıfların tanım aralığından erişmek için oradaki public getter ve setter metotlarını kullanıyoruz. Erişmek için, değerini döndürmek için o verinin getter'ı kullanacağız. Verinin değerini değiştirmek için, verinin içindeki değeri değiştirmek için de setter metodunu kullanacağız diyelim. Şimdi onları anlatacağız. Zaten alt tarafta var. Geçeceğiz. Şöyle söyleyelim, devam edelim bir. Erişimin sınırlandırılması nasıl derecelendirilir? Bu derecelendirmeyi access modifier'larla, erişim belirleyicilerle yaptığımızı söyledik. Yani ben verileri gittim bir person objesinden, nesnesinden bahsediyorum. İçerisinde isim, soy isim gibi, işte yaş gibi, işte date of birth olabilir, doğum tarihi yani. Başka şeyler olabilir, önemli değil. Bunlar çoğalabilir, çoğaltabilirsiniz. Onu niteleyen attribute'lar yani özellikleri tanımladığımız zaman bunların arzu ettiklerimizi, istediklerimizi private olarak tanımlayıp, encapsulation kapsamında söylüyorum, private olarak tanımlayıp ondan sonra bunlara private olarak veya işte dışarıdan erişeceğiz de private olarak tanımlayıp veya public olarak tanımlayıp veya protected olarak tanımlayıp erişimi onlara, o verilere erişimi sınırlandırıyoruz dedik. Şimdi bu erişim sınırlandırması mevzusundan sonra hatta şurada şuna da değineyim kısaca. Ne demiştik? Şimdi nesne yönelimli programlamanın düşüncesinden kaçmayalım arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Burada şundan bahsetmiştim bu erişimi sınırlandırırken. Daha doğrusu sınırlandırmayı derecelendirirken. Çünkü derecelendirme var private, protected ve public dediğimiz zaman birbirinden farklıydı. Hatta bir tablo üzerinden Geeks for Geeks'ten konuşmuştuk. Beraber bakmıştık, incelemiştik bir önceki videoya. İzlemeyenler hemen dönüp izleyebilir o videoya da hatırlatalım. Bir atıfta bulunalım isterim.
Çünkü tam anlamıyla oturmamış olacak eğer böyle olursa. İki videoyu da beraber izleyelim. Tamam. Şimdi şunları söyleyelim. Burada zaten tekrar ediyoruz. Şunu söyleyelim. Bu erişimi sınırlandırırken bu derecelendirmeden bahsettik ya. Burada 3 parametreden bahsetmiştik biz. Onu hatırlayalım. Yani biz bir eylemden bahsediyoruz. Erişimi sınırlandırmak, mekmak. Yani nesne yönelimli düşünceyle biz buna ne deriz? Eylem deriz. Peki bunun kodda vuku bulmuş hali neydi? Hepinizin bildiği üzere çok defa söylediğim gibi metotlardı. Doğru mu? Dolayısıyla bu metot 3 parametre alır. Yani o private olarak ya da önemli değil herhangi bir access modifier ile erişimi sınırlandırdığımız o veri aynı package'daki diğer sınıflardan erişim bir. Yani o sınıfla aynı paketteki olan sınıflardan erişim bizim için bir parametre. O sınıfı inherit eden sınıflardan yine o veriye erişim bizim için diğer bir parametre. Ve son parametremiz de o sınıfın kendi scope'undan, yani kendi tanım aralığından o veriye, o nesnenin özelliğine erişim. Bu üç parametreyi alırdı eğer biz böyle bir eylemden bahsediyor olsaydık. Bunu niye söylüyorum? Böyle bir eylem var mı? Hayır, tabii ki yok. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Nesne yönelimli düşünce bize bunu söyler. Yani hemen bunu anlatmaya çalışıyorum. Arka tarafta yatan hakikatte olan şey aslında bu. Hemen bu şekilde düşünmek bizim için çok avantajlı bir durum olacaktır. Ben böyle bir metot yazsam demek ki 3 parametre oluyor. Yani nedir? Ben o sınıfın içerisinden o veriye erişebilirim. Ha diyelim sadece oradan erişebilirim. Bunu private'la yapıyorum. Protected yaparsam işte aynı pakette olan ve onu inherit edenlerden. İşte private olursa zaten sırf içinden demiştik. Public olursa da herhangi bir kısıtlama getirmemiş oluyorduk. En large veriye her türlü sınıftan, her türlü scope'tan, domain'den erişim sağlayabiliyorduk. O nesnenin attribute'una, özelliğine demiştik. Bunları konuştuk. Tablo üzerinden de detaylıca inceledik. Zaten yazdıkça alışırsınız. Ama genel anlamda bu achievable mevzusunda, yani nasıl sağlanır da private olarak tanımlayıp, onu söyleyelim. Yani literatürde böyle geçer bu iş. Private olarak tanımlayıp sonra getter ve setter'larla kontrol olarak diğer sınıflardan erişim ama access modifier'larda bunu derecelendiriyorduk diyelim. Tamam. Burada public ve protected'ı benzer şekilde anlatmıştım. Farkını da bir tablo üzerinden dediğim gibi herhangi bir siteden de inceleyebilirdik ama ben daha çok kullandığım için Geeks for Geeks'i tercih ettim. Oradaki bir tablo aracılığıyla da erişim farkını görmüş olduk bir önceki videoda. Şimdi bu videoya hemen geçiyorum. Bir kısaca tekrar ettik. <clears throat> Şimdi getter ve setter metotlarından bahsedeceğiz. Ne dedik? Şimdi bu achievable'a dönmek lazım. Burayı bir okuyacağım ben ama achievable'ı bir daha bir iyice oturtalım istiyorum. Yani ben bir veriyi sadece o class'ın, bakın sadece o class'ın domaininden, scope'undan erişilebilir hale getiriyorum. O veriyi hide ediyorum. Dış ortamdan, yani dış ortam derken bu kelimeyi kullanmayı da çok sevmem. Dış dünyadan derken şu kastedilir. Herhangi bir domainden, o süslü parantezin olduğu bir class olabilir, bir blok olabilir. Herhangi bir domainden, bir scope'tan ama genel anlamda class'lardan bahsediyoruz elbette. Diğer nesnelerden yani gizlemiş oluyorum onun verilerini. Böylece aslında bir security, bir data security, yani veri gizliliği, veri korumak o veriyi, bunu da bize sağlıyor. Bunu söyleyelim. Bu private olarak tanımlayıp o veriyi ben gizliyorum ve buna kontrollü olarak get ve set metotları. İstersem ikisini de tanımlarım. İstersem sadece get'i tanımlarım. İstersem sadece set'ini tanımlarım. Yani getter'ını, setter'ını veya ikisini birden gibi. Bu şekilde bu metotlarla diğer class'lardan, diğer domainlerden o veriye kontrol olarak erişiyoruz. Encapsulation'ın bize anlattığı şey, arkasında yer alan şey, fikir budur yani. Tamam, bunu söyleyelim. Bundan sonra bir okumaya başlayalım. Getter ve setter metotları nedir, ne işe yararlar? Beraber okuyalım. Sınıfın içinde private olarak tanımlanan, bir saniye, ha. Sınıfın içinde private olarak tanımlanan verilere, yani attribute'lara, nesnelerin özelliklerine, private olarak tanımlanan verilere başka bir sınıftan kontrol olarak erişilmesine ve kullanılmasına olanak sağlayan metotlara denir. Bunlar zaten member function'lardır, üye fonksiyonlarıdır diyelim. Öyle de geçer. Arattığınız zaman, yani herhangi bir yere oturmadığında böyle bir keyword'le de karşılaşabilirsiniz. Böyle familiar olsun size. Yani tanıdık gelsin diye söylüyorum. Tamam. Bu metotlar öyle de geçebilir literatürde. Tamam. Öyle söyleyelim. Devam edelim. Yani private olarak veriyi tanımladık. Başka bir sınıftan, başka bir şeyden, domainden, tanım aralığından erişmeye çalışıyoruz. Bunları getter ve setter metotlarıyla yapıyoruz. Peki ben o private olarak tanımladığım veriye, eğer ki private olarak tanımlanan değişkenin, yani verinin, değişken structural programming language, yani yapısal programlama dillerinde adlettiğimiz şekil, nesne yönelimli programlamada attribute diyoruz. Biliyorsunuz. Ara ara hatırlatıyorum ki hep taze kalsın bilgi diye. Devam edelim. Private olarak veriyi tanımlanan değişkenin değerini almak, return etmek için kullanılır. Burada söylediğim şeyle hiç farklı bir şey yok. O verilerin değerlerinin döndürülmesi. O veriye atadığım değer var ya benim, o verinin, yani onu return etmek için get metodunu, getter metodunu kullanacağım. Private olarak tanımlanan değişkene değer atamak için setter metodunu kullanacağım. Bunu şöyle bir ekstra bir bilgi de vereyim arkadaşlar. Constructor anlattık çünkü. Bunu parameterized, yani parametreli constructor'la da bu setter metodunun yaptığı şeyi yapabilirsiniz. Ama genel anlamda setter kullanılır, set kullanılır veya çok önemli değil ismi. Önemli olan görevi. Adı değişebilir. Ama görevi aynıdır her zaman. Bunu söyleyelim. Yani private olarak tanımlanan, bir özet geçelim, bir toparlayalım. Private olarak tanımlanan değişkenin değerini döndürmek istiyorsam ben, eğer o private tanımladığım verinin, yani sadece o class'lara erişebildiğim verinin değerini döndürmek istiyorsam getter metodunu kullanacağım. Eğer private olarak tanımladığım değişkenin, yani verinin, o veriye değer atamak istiyorsam şayet, o zaman da setter metodunu kullanacağım diyelim. Nerede kullanacağım peki bunları? Hemen söyleyeyim. Private olarak tanımladım. Ben diğer class, o private olan veriye zaten ben normalde hiçbir şekilde erişemem. Sadece o class'ın içine erişebilirim. Getter ve setter'ın özelliği bu işte. Diğer sınıflarda ben o get'in içine o bilmiyor. Diğer sınıf onu bilmiyor ama ben o return ettiğim şeyi kullanabilir. Ya da setter'ı kullanabilir, içine o değişkenin değerine değer atayabilir. Diğer class'ın domaini. Burada da zaten bir read only, write only mevzusu var. Birazdan geleceğiz. Eğer sadece read only olmasını istiyorsam getter'ı, işte sadece eğer write only olmasını istiyorsam setter'ını vereceğim, tanımlayacağım class'ımın içerisinde. Bunu da anlatacağım. Tamam. Yani getter ve setter metotlarının kullanımları da bu şekilde. Bir değeri döndürmek için private verinin, diğeri ona değer atamak için. Tamam. Şimdi Devam edelim. Verilerin kapsüllenmesinin avantajları nelerdir? Advantages of encapsulation diyelim. Şimdi burada ikinci madde bizim için önemli. Özellikle ikinci maddeye değineceğim ama başlayalım beraber. Bir okuyalım. Bir, data hiding, yani verilerin gizliliği. Bu zaten encapsulation tanımında, definition'ında olan bir şey. Beraber bir okuyalım. Sınıfın içinde tanımlanan değişkenlerin, yani verilerin, özelliklerin, yani attribute'lardan bahsediyoruz, değil mi? İçinde depoladığımız değerleri başka bir sınıf tarafından görünür olmasını engeller ve erişimi sınırlandırır. Doğru. Yani bu sınıfı kullanan kullanıcının, kim kullanıyorsa bu sınıfı yani, sınıfın iç implementasyonu hakkında, yani verileri ben nasıl tutuyorum, nasıl işliyorum o verileri metotlarda, fonksiyonlarda, bundan haberi yok diğer sınıfların. O devam ediyorum. İç implementasyon hakkında herhangi bir fikri olmaz. Sadece setter metoduna bir değer geçirdiğimizde ve bu değerin o nesnenin özelliğinin değeri haline geldiğini bilir. İşte parameterized constructor'la da yapabileceğimizi söylediğim az önce şey buydu. Bunu aynı şekilde setter'la da yapabiliriz. Her ikisi de olur. Yani ben onun içerisine atadığım değerle birlikte o metodu kullanabiliyor. Çünkü o metot public bir metot. Getter ve setter metotları public'tir ki zaten erişilebilir olsun diğer domainlerden. Ben o getter ve setter'ın içerisinde ne yaptığımı, ne atadığımı o benim bilmiyor. Ama onu kullanabiliyor mu? Evet, kullanabiliyor. Zaten getter ve setter'ın amacı da bu. Tam olarak bu yani. Tamam. Bunu söyleyelim. Bu data hiding mevzusu zaten tanımın, dediğim gibi tanımın içerisinde var. Yani encapsulation nedir dediğimiz zaman, wrapping up of a data dediğimiz zaman under a single unit. Bu gayet anlaşılır oluyor. İlk avantajı bu. İkincisine geçelim. Increased flexibility, yani esnekliği arttırması. Şimdi bu esnekliği arttırmadan kastımız ne? Bir okuyalım. Sınıfın içerisinde private olarak tanımlanmış olan nesnelerin, tamam, nesnelerin özelliklerinin haliyle attribute'ları, setter metotlarını programdan çıkararak sadece okunabilir yaparız. Yani setter'ı atarsak sırf read only oluyor. Niye? Çünkü sadece getter'la döndürdüğüm değeri bilebilecek o. Çünkü sadece ben getter'ı tanımladım. Diğer class o getter'a erişebiliyor mu? Evet. O get metoduna erişebiliyor mu? O benim private tanımladığım verinin değerini döndüren metoda erişebiliyor mu? Evet. Ama setter'a, yani o değişkenin, o attribute'un değerini değiştirdiğim metodu ben tanımlamadığım için erişemiyor. Dolayısıyla sadece okunabilir bir durum haline gelmiş oluyor. Biz de buna read only diyoruz. Veya getter metotlarını çıkararak sadece değer atanabilir hale getirmiş oluruz. Yani write only yaparız. Bu mevzu da şundan ibaret. Bu sefer getter'ı çıkarıyorum. Yani değerinin döndürüldüğü metodu çıkarıyorum. O zaman ne oluyor? Sadece değer atabileceği, sadece setter'ı bırakıyorum yine haliyle. O yüzden write only diyoruz. O private olarak tanımladığım değişkenin içindeki değeri, ona atadığım değeri değiştirebiliyor. Çünkü ben onu tanımladım. Diğer class bunu kullanabiliyor. Tamam, ama getter metodu olmadığı için değerini döndüremiyor. Bu sefer de sadece write only yapmış oluyoruz kodu. Çünkü verilere bu şekilde erişimi sağlamış oluyoruz. Birini çıkarıp birini koyarak. Veya ikisi de genel anlamda zaten genelde koyulur ama tercih edilir. Durumdan duruma değişir. Kodu read only veya write only yapmak zaten o yüzden increase flexibility diyor. Yani esnekliği artırması buradan geliyor. İstersen read only, istersen write only. Onu çıkarırsam bu, bunu çıkarırsam bu gibi. Tamam. Getter ve setter'lardan istediğimizi de tanımlayabiliriz bu manada diyelim.
Esnekliği sağlamasından kasıt budur tam olarak. Devam edelim. Reusability, encapsulation. Bu kodun reusability derken arkadaşlar bildiğiniz üzere yeniden kullanılabilmesi kodun. Tekrar kullanılabilirlik ve yeni ihtiyaçlara göre yeniden düzenleme elverişli bir hale getirir. Çok doğru. Burada son madde bizim için yine önemli. Code can be tested easily. Burada enkapsüle edilen kod, yani kapsüllenen veriler kolaylıkla teste tabi tutulabilir. Burada unit testing denilen bir kavram var arkadaşlar. Bu konunun kapsamında olmadığı için bahsetmeyeceğim. Ama genel anlamda yazılımın en küçük parçalarının test edildiği, developer tarafından yani geliştirici tarafından genelde yazılan test birimlerinden bahsediyoruz. Zaten birim test olarak geçer. Refactoring'i yani kodun yeniden düzenlenmesini de kolaylaştıran yapılardır bunlar. Enkapsüle eğer encapsulation konseptini kullanarak hazırlarsak bir kodu, bu bahsettiğimiz unit testing mevzusu, birim testi mevzusu da gayet kolay olacaktır diyelim. İleride yeri gelirse inşallah onu da anlatırız. Şimdiki tabii hali hazırdaki planlarım arasında yok ama ileride yeri gelirse anlatırız diyelim. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Haliyle bitti diye biliyorum yazı. Aynen öyle bitti. Bir sonraki videoda arkadaşlar ne yapacağız? Sadece videonun başında aslında söyledim bunu. Sadece oturup çatır çatır kod yazacağız. Encapsulation konseptine dair iki farklı senaryo üzerinden sadece kodlama yapacağımız bir video gelecek. Bu dediğim gibi ikiye bölmemin sebebi arkadaşlar, tekte de yapabilirdik. Bütün konuyu geçebilirdik ama bu en önemli nesne yönelimli programlamayı nesne yönelimli programlamanın 4 konseptinden ilkini anlatmaya çalışıyorum. Data hiding'i, encapsulation anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla iki parçaya bölüp hem sizin fokusunuzu arttırmak, konuda kalmanızı sağlamak, hem de konunun oturması ve önemi sebebiyle ikiye böldüm. Dediğim gibi bunu da söyledim zaten, başta da hatırlatmıştım. Dediğim gibi teorik anlatım burada sonlanıyor. Bu videoyu da burada bitirelim. Çok uzatmayalım. Zaten bakmadım zaten uzun olduğuna <laughs> eminim yine ben. Çok fazla kısa video çekebilme konusunda yetenekli bir adam değilim. Bunu biliyorum. Kısa dediğim video bir saat oluyor. Uzun dediğimiz ne olur kim bilir. Her neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bir sonraki videoda iki farklı senaryo üzerinden yine iki farklı video gelecek ve bu iki senaryoyu kodlayacağız. İnşallah diyelim. Ve gayet gerçek hayata paralel örnekler olacak. Bunu belirtelim. Bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı, çevrenize duyurmayı, hali hazırda hala çünkü çok büyük bir kanal sayılmayız. Etrafınıza yaymayı, faydalı buluyorsanız şayet bunu lütfen yapın diyelim. Bunları da belirttikten sonra videoyu bitirelim. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok dikkat edin.